Kıymetli Hazirun, kulun Rabbine sunabileceği, arz edebileceği en üstün amellerden biri de Allah Azze ve Celle'ye karşı hüsnü zan sahibi olmasıdır. Rabbi olan Allah Azze ve Celle hakkında iyi zanda bulunmasıdır. Kulun Allah Azze ve Celle hakkında iyi zanda bulunması aynı şekilde kendi kaderine olan hüsnü zannının alametidir. Bizler eğer ileriki günlerimizde güzel şeyler görmek istiyorsak, hayırlı amellere muvaffak olmak istiyorsak, bu amellere daha girişmeden önce Allah Azze ve Celle hakkında hüsnü zan sahibi olmamız gerekir. Hani halkımızda bir tabir vardır ya, korktuğumuz başımıza geldi diye. Bu tabir esasında doğru ve hak olan bir tabirdir. Evet, eğer sen Allah Azze ve Celle hakkında, eğer sen kendi kaderin hakkında kötü bir zanna kapılırsan, ya işte Allah Azze ve Celle bizlere şunu yaşatacak, bunu reva görecek diye suizanda bulunursan, emin ol ki Allah Azze ve Celle sana o korktuğun şeyi tattıracaktır. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Allah kulunun zannı üzeredir. Allah kulunun zannı üzeredir. O yüzden kıymetli hazirun, sahabe efendilerimizden Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anhu bakın diyor ki: وَالَّذ۪ي لَا اِلَٰهَ غَيْرُهُ. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki مَا اُعْتِيَ عَبْدٌ مُؤْمِنٌ شَيْئًا خَيْرًا مِنْ حُسْنِ الظَّنِّ بِاللّٰهِ تَعَالَى. Bir kula Allahu Teala'ya karşı hüsnü zanda bulunmaktan daha hayırlı bir şey verilmemiştir. Subhanallah. Kula Allah Azze ve Celle hakkında hüsnü zanda bulunmaktan daha hayırlı hiçbir şey verilmemiştir diyor Abdullah İbni Mesud. Devamında diyor ki وَالَّذ۪ي لَا اِلَٰهَ غَيْرُهُ. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki لَا يُحْسِنُ عَبْدٌ بِاللّٰهِ الظَّنَّ اِلَّا أَعْطَاهُ اللّٰهُ عَزَّ وَجَلَّ ظَنَّهُ ذَٰلِكَ. Her kim Allah Azze ve Celle hakkında güzel bir zanda bulunursa muhakkak ki Allahu Teala zannettiği şeyi ona verir diyor. Devamında ذَٰلِكَ بِأَنَّ الْخَيْرَ فِي يَدِهِ. Çünkü hayrın hepsi Allah Azze ve Celle'nin elindedir. Bunu çok iyi anlamamız lazım kıymetli kardeşler. Tabir yerindeyse birçoğumuz aslında geleceğini inşa ediyor. Ne ile? Çalıştıklarıyla mı? Ne ile yaptıklarıyla mı? Hayır. Her şeyden önce Rabbul Alemine karşı beslediği zannıyla kıymetli kardeşler. O yüzden aman ha aman Rabbimiz hakkında kötü bir, bir zanda bulunmayalım. Allah Azze ve Celle bizleri seviyor kardeşler. Vallahi bizleri sevmeseydi bizlere hidayet etmezdi. Cariyeden bir tanesi gece namazına kalkıyor. Gece namazına kalkıyor, secdeye varıyor. Efendisi de uykuda. O sıra secdedeyken diyor ki, Ya Rabbi bana olan sevgim hürmetine beni bağışla diyor. Senin bana olan sevgin hürmetine beni bağışla diyor. Böyle deyince efendisi bunu duyuyor. Diyor ki sen Allah'ın sevdiğini nereden anladın?
Cariye diyor ki eğer Allahu Teala beni sevmeseydi burada secde getirip başımı yere koymazdı diyor. O yüzden kıymetli hazirun, küçük büyük hayır hasenat adına işlemiş olduğumuz bir amel varsa, tabir yerindeyse ona dayanarak da olsa Allahu Teala karşı hüsnü zanda bulunalım. Direkt amelimize değil yani. O ameli inşallah Teala hüsnü alamet görelim. Allah Azze ve Celle'nin bizim hakkımızda hayır murad ettiğine yoralım biiznillahü Teala. Evet. Peki bu hüsnü zan dediğimiz, Allahu Teala hakkında güzel zanda bulunma dediğimiz konu nerelerde geçerli? Hangi zamanlarda, hangi durumlarda gündeme gelir? İnşallah bunları madde madde özetleyelim. Birincisi kıymetli kardeşler, sıkıntı ve imtihan anında Allahu Teala'ya karşı hüsnü zanda bulunacağız. Hüsnü zan konusunda birçoğumuzun sınıfta kaldığı sınıf nokta alan burası. Evet, Allah Azze ve Celle başına bir imtihan verdiği zaman, bir kaza bela verdiği zaman hemen başlıyorsun ümitsizliğe. Hemen başlıyorsun Allah Azze ve Celle hakkında suizanda bulunmaya. Ya demek ki Allah Azze ve Celle bizden bir hayır görmedi ki bize bu kazayı verdi. Ya bir bela yaşadık, ardından bir bela daha, ardından bir bela daha. Demek ki bizde bir hayır yokmuş. Bu kulun Allah Azze ve Celle hakkındaki kötü zannıdır. Maazallah. Allah'a sığınırız. Doktor hasta olan bir insanı ameliyata yatırır. Onu delik deşik eder, iğne vurur, her türlü acıyı tattırır belki ama bu doktorun rahmetinin bir alametidir. Bir tezahürüdür. O hastayı sevdiğinin bir alametidir, değil mi kardeşler? Öyleyse başa bir bela geldi mi, bir hastalık geldi mi, maldan imtihan geldi mi, hemen demek ki bizde hayır yokmuş demeyelim kardeşler. Allahu Teala hakkında her daim, her anımızda, iyi kötü her anımızda Allah Azze ve Celle'ye karşı hüsnü zanda bulunalım. Bakın bir anne çocuğunu dövse, bebeğini dövse, o çocuk der mi ya demek annem beni sevmiyor, annem benim kötülüğümü istiyor, benim hakkımda şer istiyor der mi kardeşler? Demez. Biliyor ki annesi onu sevdiğinden dövüyor. Ya bu anne ise değil mi merhametin yüzde birinden bir nasip almış. Bu anne ise doksan dokuz rahmetin kendi katında olduğu Allah Azze ve Celle bizlere karşı nasıl olur? Bilmem anlatabiliyor muyum kardeşler? İnşallah bizim iman ettiğimiz Rabbimiz bizleri seviyor. İnşallah iman ettiğimiz Rabbimiz bizlere güzel günler gösterecek. İnşallah iman ettiğimiz Rabbimiz bizleri şu güzel mescitte bir araya topladığı gibi Cennetül Alliyyinde de, Cennetül Mevasında da, Cennetül Firdevs'inde de inşallah Teala bir araya getirecektir. Biz böyle inanıyoruz. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'ın bir kıssasını anlatıyor. Tabii ki bu kıssada çok ders var, çok ibret var ama bu kıssadan alacağımız en güzel derslerden biri en zor anda bile Musa Aleyhisselam'ın Rabbine karşı beslediği hüsnü zan.
Biliyorsunuz Musa aleyhisselam kavmiyle beraber Firavun ve askerlerinden kaçıyordu. Kaçtılar, kaçtılar, kaçtılar. En son bir denizin önüne geldiler. Koskoca bir deniz önlerinde. O denizi gören askerler, o denizi gören Musa aleyhisselamın avaneleri, kavmi ne dedi? Dediler ki inna lemudrakun. Biz yakalandık dediler. Arkamızdakiler bizlere yetişti. Mudrakun, biz yetişilen kişiler olduk. Yani kaçar yok, önümüzde de deniz var. Bitti artık yani biz bu askerlere yem olacağız dediler. Bakın biraz zihin dünyamızda hayal edelim. Biraz empati kuralım. Musa aleyhisselam kavmini almış, kaçıyor. Önlerinde koskoca bir deniz. Koskoca bir deniz. Hemen avanelerine diyor, İsrail oğullarına diyor, İnna lemudrakun. Bitti ya. Biz beş dakika sonra bu askerlere ciğer olacağız, kebap olacağız. Bitti. Kaçar yok. Bakın öyle bir atmosferde biraz Musa aleyhisselamın yerine koyun kendinizi. Öyle zorlu bir anda Musa aleyhisselam diyor ki kâle kella. Kella. Asla dedi. Hayır dedi. Kat'a dedi. Ben böyle bir inancı kabul etmiyorum. İnne ma'ye Rabbi. Çünkü benimle beraber Rabbim vardır. Ben Rabbime dayandım. Ben Allah Azze ve Celle ile beraber bir yola düştüm. İnnehu seyehdin. Eğer Allahu Teala benimle beraberse o bana doğru yolu gösterecektir dedi. Son nefesinde bile. En zor atmosferde bile. Yakalanacaklar yakalanmasına o anda bile ne diyor? Kella, hayır. Böyle bir düşünceye kapılmayın. Onlar bize ulaştılar demeyin ki. Yani askerler arkalarına dönüp baktıkları zaman askerleri görüyorlar. Firavun'un askerlerini görüyorlar, kılıçlarını görüyorlar. Ona rağmen Musa Aleyhisselam söze nasıl başlıyor? Kella, hayır dedi. Ben böyle bir inancı kabul etmiyorum. Sonra bakın o imandan sonra Rabbine karşı beslediği o hüsnü zandan sonra فَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى أَنِ اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْبَحْرِ. Biz Musa'ya vahyettik. Ne diye? O elindeki asayla denize vur diye. Allah. فَانْفَلَقَ. Musa Aleyhisselam o denize vurur vurmaz hepsi paramparça hale döndüler. فَكَانَ كُلُّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ Derken o vurmuş olduğu asadan sonra deniz koca koca dağlara dönüştü. Allah ortadan su kalktı. Burada mesele asanın yere değmesi değil, denize değmesi değil. Bir asa denize ne yapabilir ki? Doğru mudur? Denize atsan asa kaybolur. Buradaki asıl mesele nedir kardeşler? Musa Aleyhisselam'ın Rabbul Alemine olan son derece imanı, son derece tevekkülü, son derece hüsnü zannı. Asıl mesele bu. Merhum İbn-i Kayyim aleyhi rahmetullah diyor ki, bir kul hakkıyla Allah Azze ve Celle'ye tevekkül etse bir dağı kendi başına yerinden oynatabilir. Hakkıyla tevekkül etse.
Hani bir söz vardır ya, kanım kaynadı. O aslında kanın kaynaması değil. Kafirler ruha iman etmediği için böyle bir söz uydurmuşlar. Onun asıl manası, doğru olan hakikati nedir? Ruhum kaynadı. Ruhlar arasında bir çekişme vardır. Bir elektriklenme vardır. Aynı şekilde Rabbul Alemine olan imanımızın da tabir yerindeyse bir elektriklenmesi var kardeşler. Allah Azze ve Celle o imanı hissetmeyi hepimize nasip eylesin. Allahümme amin. Yine hepimizin siyer sayfalarından bildiği bir kıssa var. Allah Resulü Aleyhissalatu vesselam Ebu Bekir radıyallahu anhu ile beraber hicret ediyorlar. Bunu duyan arkasındaki Mekke müşrikleri hemen arkalarına askerlerini gönderdiler. Adamlarını gönderdiler onları bulmaları için. Allah Resulü aleyhisselam Ebu Bekir radıyallahu anhu ile beraber kıymetli hazirun biliyorsunuz mağaraya sığındı. Mağaradayken askerler, Mekkeli müşrikler tam o mağaranın üst tarafında dolaşmaya başladılar. Ebu Bekir radıyallahu anhu az bir şey başını kaldırdı. Aman yarabbim, üst tarafta ayaklar gözüküyor. Dedi ki ya Nebiyallah, ey Allah'ın Nebisi, ya Resulallah. Eğer onlardan bir tanesi ayağının altına dönüp bakacak olursa bizi fark edecekler. Yani öyle bir manzara ki bu, öyle bir örneklendirme ki siyer bizlere öyle güzel bir örnek sunuyor ki bundan daha ötesi olamaz kardeşler. Var mıdır bundan ötesi? Yani ayağının altına baksa bitti yani. Bakın Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anhu o sözü söyledikten sonra Allah Resulü aleyhissalatu vesselam diyor ki Ma zannuke bithneyni Allahu thalithuhuma. Ey Ebu Bekir, üçüncüleri Allah olan iki kişi hakkındaki zannın nedir? Allah. Üçüncüleri Allah olan iki kişi hakkındaki zannın nedir? Bu sözün içerisinde tabii çok ince bir mana var. Bak Allah hakkındaki zannı nedir demedi ha. Ne dedi? Üçüncüleri Allah olan iki kişi hakkındaki zannın nedir? Yani ya Ebu Bekir, biz fi sebilillah yola çıktık. Biz Allah'ın adını anarak yola çıktık. Sen bizim hakkımızda ne umuyorsun? Allah bizi düşmanlara bırakır mı? Allah bizi düşmanlara yem eder mi? Dedim ya, inşallah üzerinde bulunmuş olduğumuz salih amelleri güzel kaderin bir alameti olarak görelim kardeşler. Allah Resulü Aleyhisselam Ebu Bekir Sıddık'a böyle diyor. Ya Ebu Bekir, üçüncüleri Allah olan, Allah'a dayanmış olan bu kişiler hakkındaki zannın nedir dedi. Peki sonunda ne oldu? Mekkeli müşriklerden bir tanesi bile ayağına bakmadan yollarına devam ettiler. Kalpler kimin elinde? Allah Azze ve Celle'nin. Evet. <clears throat> Bakın kardeşler, bu ve benzeri örnekler Kur'an'da da çoktur. Sünnet-i seniyede de çoktur. Başlığımız neydi? İmtihan anında, sıkıntı anında Allah Azze ve Celle'ye karşı hüsnü zanda bulunmak. Abdullah İbni Mesud'un o sözünü aklınızın bir köşesine çakın.
Ne dedi? Allah Azze ve Celle kuluna, kuluna hüsnü zandan daha hayırlı hiçbir şey vermemiş. Vallahi öyle. Bugün mesela sokak sokak gezin, cadde cadde gezin, esnaf esnaf gezin, bırakın avamı, Müslümanları gezin. Herkese bir umutsuzluk, bir bitkinlik, biz mahvolmuşuz. Sen nasıl bir Allah'a iman ettin? Hani El-Kahhar olan Rabbin? Hani El-Kerim olan Rabbin? Hani El-Gafur olan Rabbin? O esma-i sıfatların tecellisi nerede? Değil mi? Haşa ve kella Allah Azze ve Celle seni Kahhar ismine mi hapsetmiş? İşte bakın, hani bir söz var ya, ne yaparsanız kendi elinizle yaparsınız diye. Bu gerçekten böyle. Biz elden önce düşüncelerimizle kendimizi mahvetmişiz. Allah hakkındaki kötü zannımızla, suizanımızla zaten kendimizi, kendi kuyumuzu kendimiz kazmışız. Allah Azze ve Celle kendisine karşı hüsnü zanda bulunan kullarından kılsın. Amin. Aqulu kavli hâzâ estağfirullah li ve lekum ve ya fawzel mustagfirîne estağfiruhu thumme tubu ileyh innehu huvel gafurur rahim. Elhamdülillahi hamde şakirin. Es-salatu vesselamu ala hayril murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli hazirun, hüsnü zan ibadetinin bizlere en çok lazım geleceği yerlerden biri de dua ederken Allahu Teala'ya karşı hüsnü zan beslemek. Dua ederken Allahu Teala'ya karşı hüsnü zanda bulunmak. Evet, Allah Resulü Aleyhisselam İmam Hakim'in rivayet ettiği hadiste diyor ki: "Len yehleke ma'ad duai ahadun." Hiç kimse dua ile beraber helak olmaz diyor. Nokta. Hadis bu. Len yehleke ahadun ma'ad duai. Dua ediyorsa bu kişi, Allah Resulü diyor ki o kişi helak olmaz. Allah'tan isteyen, Allah'a yönelen kimse helak olmaz. Yine İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği hadiste Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki: "Ud'ullaha ve entum muqinun bil icabeh." Yaptığınız duanın icabet olunacağına aynel yakin inanır halde Allah'a dua edin. Hemelen değil, abesen değil. Bil yakin, yakin ile inşallah Allah'a dua edin diyor. Tabi dua edeceğiz etmesine, hüsnü zanda bulunacağız bulunmasına. Ömer radıyallahu anhu çok müthiş bir söz söylüyor bu hadislerin altında, onu aktaracağız. Diyor ki: İnni la ahmilu hemmel icabe. Ben yapacağım duanın icabet edileceği sıkıntısını dert etmiyorum. Yani dua yapacağım, icabet olunacak mı olmayacak mı bunu ben düşünmem diyor. Velakin ahmilu hemmed dua. Ben diyor ondan önce dua bana nasip olacak mı olmayacak mı? Bunun sıkıntısını yaşıyorum diyor. Allah.
Yani mesele bu ya. Allahu Teala birçok insana dua etmeyi bile nasip etmiyor kardeşler. Ömer radıyallahu anh burada ne diyor? Yani duayı nasip etmişse inşallah icabet de edecektir. Ben bunu kaygı edinmiyorum. Bunu problem haline getirmiyorum. O yüzden dua ettiğimiz zaman zaten Allah Resulü demiyor mu? Sizden biri dua ettiği zaman Allah Azze ve Celle ya o duanın icabesini geciktirir. Sen yarın istiyorsun, Allah bir ay sonra verir. Bir ay sonra istiyorsun, bir yıl sonra verir. Ya diyor Allah Azze ve Celle o duasının karşılığında bir günahını siler. Çünkü اَدْدُعَاءُ huvel ibade diyor Resulullah. Dua ibadetin ta kendisidir değil mi? Ya diyor bir günahını siler ya da üçüncü seçenek, bu ikisi de olmazsa Allah Azze ve Celle o duasının karşılığını ahirette verecektir. Cennette inşallah verecektir. Yani dualar boşa gitmeyecek kardeşler. Biz Allah Azze ve Celle böyle iman ediyoruz. Üçüncüsü, tövbe ederken Allah Azze ve Celle'ye hüsnü zanda bulunmak. Yani tövbe ettiysek, pişmanlık duyusu, duyduysak inşallah Allah Azze ve Celle bu tövbemizi kabul edecek diye Allahu Teala hüsnü zanda bulunmak. Bakın Fudayl İbni İyad rahimahullah Süfyan-ı Sevri'ye geliyor. Diyor ki men esve'un nasi halen fi hâzel yevm. Bugün insanların en kötüsü olan, hal olarak, durum olarak insanların en kötüsü kimdir? Süfyan-ı Sevri rahimahullah diyor ki men zanne ennallâhe lâ yagfiru leh. Allah'ın kendisini bağışlamayacağını zanneden kimsedir. Hali en kötü olan budur. Allah beni bağışlamaz. Allah bana merhamet maazallah. Yine kardeşler, hüsnü zannın en çok işimize yarayacağı tabiri caizse yerlerden biri ölüm anında Allahu Teala hüsnü zanda bulunmak. İmam Müslim'in rivayet ettiği hadiste Allah Resulü diyor ki La yemutenne ahadukum illa ve huve yuhsinu zanne billahi azze ve cel. Sizden biri Allahu Teala'ya karşı hüsnü zanda bulunmadan aman ha aman ölmesin diyor. La yadun, la yemutenne, oradaki nunu tevkid nedir? Aman ha aman bu hal üzere ölmesin diyor. İbrahim en-Nehai rahimullah diyor ki Kanu yestahibbune en yulaqqinul abde mahasine amelihi inde mevtih. Onlardan biri, seleften bahsediyor. Onlardan biri diyor öleceği zaman o ölen kişinin başında salih amellerini telkin etmeyi onlar müstahap görürlerdi. Bunu hoş karşılar. Yani biri öleceği zaman o adamın başının ucuna gelip ey muhterem zat, sen falan zaman şöyle bir hayır işledin, falan gün böyle bir infakta bulundun, falan gün böyle bir cihatta bulundun, falan gün böyle bir ilmi talepte bulundun diye o ölen kişiye salih amellerini telkin etmeyi diyor Selef-i salih hoş, hoş karşılardı. Niçin? لَكَيْ يُحْسِنَ الظَّنَّ بِرَبِّهِ. Ta ki Rabbine karşı hüsnü zanda bulunsun diye. Rabbine karşı hüsnü zanda bulunsun diye. Son olarak kardeşler, adamın bir tanesi ölmek üzereydi. Kendisine sordular. مَا تَرَى اللّٰهَ فَاعِلًا بِكَ. Sence Allah sana ne yapar? Sana nasıl bir muamelede bulunur? Azap mı eder yoksa hayırla mı mükafatlandırır? Böyle bir soru soruyorlar.
Adam öyle bir cevap veriyor ki subhanallah. Faslal hitab. Sözün bittiği son yer. Diyor ki لَقَدْ اَكْرَمَنِ وَاَنَا ف۪ي دَارِ. Ben şu evimdeyken yıllarca bana ikramda bulundu. Beni rızıklandırdı. فَلَنْ يَكُونَ أَقَلَّ كَرَمًا وَأَنَا ف۪ي دَارِهِ. Benim evimde durum böyleyken ben onun evine gittiğim zaman daha az cömert olmaz Rabbim diyor. Bana daha da çok mükafat verecek. Ben daha çok hayırla mükafatlandıracak diyor. Bizim de hüsnü zannımız Rabbimize karşı böyledir. Bize şu dünyada hidayet ettiyse inşallah ayaklarımızı kaydırmayacak. Hüsnü zannımız budur. Bize şu dünyada nimetlerini verdiyse inşallah kerem makamında bizi daha da çok nimetlendirecek. Allah Azze ve Celle kendisine karşı hüsnü zanda bulunan kullarından kılsın. Allah Azze ve Celle bilhassa Gazze olmak üzere Filistin'deki, Afganistan'daki, Şam'daki tüm mazlum ülkedeki Müslümanların yardımcısı olsun. Allah Azze ve Celle bizlere bilmediklerimizi öğrenmeyi, bildiklerimizle de amil olmayı nasip eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri bu güzel ortamda bir araya topladığı gibi Firdevs cennetinde de bir arada toplasın. Aqulu kavli hâzâ estağfirullah li ve lekum ve ya fevzel mustağfirine istağfiruhu thumme tubu ileyh innehu huvel gafurur rahim. Akimus salah.
Allahu Ekber.